Evet arkadaşlar, dış açıortay teoremimizle ilgili geçen haftanın çok sorulan sorularından bir tanesiyle karşınızdayım. Şimdi diyor ki A B C bir üçgen, A C uzunluğu on, A D uzunluğu altı birim, işte D, B A D açısı altmış dokuz derece, D A C açısı kırk iki derece. Buna göre B D bölü D C oranı nedir? Yani ben B D'ye X, D C'ye de Y dersem bu oranı bulacağız. Şimdi bakın hep sağ tarafa doğru açıyı, dış açı ortayı görüyordum ama bu sefer sol tarafa doğru A C'yi uzattım. altmış dokuz kırk iki daha yüz on bir olup bu açının da yüz seksene tamamladığımda altmış dokuz derece olduğunu buluyorum. Ve burada A D C üçgeninin dış açıortayı A B uzunluğu olarak görüyorum. Bu sefer sola doğru hilal teori, hilal taktiği uyguluyorum bakın. A C'nin X artı Y'ye oranı, yani onun X artı Y oranı eşittir altının da X oranı. ikiye böldüm beş, ikiye böldüm üç. İçler dışlar çarpımı yaptım. üç x artı üç y eşittir beş x dedim. Buradan e, üç x eksi üç x olarak geçer. iki x eşittir üç y kalır. B D bölü yani x bölü y, B D bölü D C oranı. Dolayısıyla her tarafı y'ye böldüm ve her tarafı ikiye böldüm. Y'ler gitti, ikiler gitti. X bölü y oranı eşittir üç bölü iki kaldı. X B D olarak belirlenmişti. Y de D C olarak belirlenmişti. Dolayısıyla B D bölü D C oranını üç bölü iki olarak bulduk.